Sana sadece kadınların anlayacağı kelimeler soracağım. Bakalım bilebilecek misin?
Dinliyorum.
Biye.
Biye. Bana. Bilmiyorum.
Sen telefona mı baktın ben yokken?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim. Biye siye diye bir şey var çünkü. C C'lerin kullandığı.
Pötikare.
Pötüber, bisküvi. Püskevit.
Baz.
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 İstasyon mu?
İyi de sen yani telefonuma bakmamış olma ihtimalin yok şu an.
Mümkün değil. Yemin ederim Allah Kur'an.
Dolgu topuk.
Dolgu topuk.
Hı hı. Hı?
İçten topuk mu ne? Biraz içinden biraz dışından mı? Dolgu topuk yani. Ayakkabıya topuk.
Doğru. Roba?
Roba, robotun kısaltılmışı mı? Mutfak robotunun roba.
İyi de bunun hiçbir anlamı olmayacak böyle. Sen hepsine bakmışsın değil mi? Hepsini doğru söylüyorsun.
Yemin ederim bakmadım.
Bakmadın yani bunlara.
Allah belamı versin. Kur'an çarpsın bakmadım. Güncel bir insanım. Bilmeme şansım yok ki.
Hmm. Tamam, son soru. Tela.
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 O da saçla ilgili bir şey mi? Ya da gelinlikle ilgili bir terim mi?
Saç ama ne? Saç. Saç mı yani?
Ben öyle biliyorum. Tahminen yürütmek için.
Nasıl yani? Saçla alakalı ne?
Tela, bez, tel gibi saça takılan ek mi?
Ay sen hepsine bakmışsın. Bu video olmadı.
Yemin ederim bakmadım.
<laughs> Gerçekten mi?
Allah belamı versin. Bak çocuklarım burada.
<laughs>
Hmm.
Envelop.
Envelope.
Envelop.
Anı yaşayan insan.
Ya yürü git ya. Hepsine bakmışsın. Burada geçmişte var çünkü hepsi.
Yemin etsene doğru bildiğime.
Vallahi WhatsApp'tan bak. WhatsApp'tan attım ki sana buradan çekerken bakayım diye.
Allah belamı versin bak. Bir kelime okuduysan başka hiçbir şey söylemiyorum. İstediğini söyle. Kur'an çarpsın bak. Evden çıkmak nasip olmasın.
Balen dışında hepsi yanlış.
Ee niye beni trollüyorsun ya?
<laughs> Ay.